Herkese merhaba. Ben My Club Live'dan Çiğdem.
Merhabalar, ben de My Club Live'dan Şahin.
Merhaba hocam.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi, yine beraberiz.
Evet, yine heyecanlı bir konuşma bizi bekliyor sanırım.
Aynen. Bugün yepyeni bir soru hazırladım hocamız için.
Heyecanla bekliyorum.
Tamam. Şimdi yeni konumuz supplementler, yani ek takviye gıdalar.
Tamam.
Ya ben çok kullanmadım bu gıdaları ama çevremde çok fazla kullanan oldu. Genelde de böyle haklarında kimisinin çok kötü şeyler söylediği, kimisinin de çok severek kullandığı ve güzel vücutlar elde ettiği gıdalar bunlar. Öncelikle bu gıdalar nedir hocam?
Aslında şöyle, bizim gıdayla vücudumuzun ihtiyacı olan aldığımız şeylerin yeterli olmadığı koşulda dışarıdan tekrar takviye eden gıdalar anlamına gelir. Mesela işte bizim vücudumuzun alması gereken, çok yüzeysel söylüyorum, protein, karbonhidrat, yağlar vardır. Yeteri kadar alamadığınızı düşündüğünüz bir konuyu dışarıdan takviye olarak alırsınız. O yüzden besin takviyesi, gıda takviyesi diye de geçerler.
Ama yani şu an bu ağırlıklı olarak bahsettiğimiz protein tozları vesaire midir?
Dünyada 2022 yılı itibarıyla en fazla tüketilen supplement multivitaminlerdi. Yani protein tozunun aksine. Vücut geliştiren ya da fitness yapan ya da yoğun spor yapan kişilerin belki kullandığı protein tozu olabilir. Ama sedanter kişileri de bunu eklersek, ki pazar bunu eklenmesini istedi. Dolayısıyla en çok kullanılan takviye multivitaminlerdir.
Aslında benim burada genel olarak bahsetmek istediğim şey protein tozuydu.
Tamam, yani <laughs> yok.
Ben yanlış sormuşum yani soruyu. <laughs>
Gıda takviyeleri kesinlikle bir beslenmenin yerini almaz. Zaten bu mümkün değildir. Yani ne yapıyorsanız yapın, önceliği beslenmeye ayırıp beslenmeyle bir şeyler yapmaya çalışmalısınız. O yüzden de küçük işte protein barlar, protein tozları, multivitaminler bizim bu konuda aslında yardımımıza koşan preparatlar oluyor.
O zaman gayet sağlıklıdır. Herkes de kullanabilir diyoruz.
Evet, kesinlikle. Yani zaten bu devlet kontrolünde ve devlet denetiminde olduğu için, yani bu zaten devlet tarafından kontrol ediliyor. Yani her ülkede bunu denetleyen çeşitli kuruluşlar var. Dünya Sağlık Örgütü var. Ondan sonra bizde Tarım Bakanlığı bunları genelde denetliyor. Hani bilinmiş, ham maddesi iyi olan, kaliteli.
Yani kullanalım.
Şöyle <laughs> kullanalım ama öncelikle doğru beslenmeye çalışalım. Yani öncelikle biz doğru ve kendimize uygun, yaptığımız yaşantımıza uygun şekilde beslenmeliyiz. Eğer bu olmuyorsa ya da doktorumuzun belirli şeylerin bizde eksik olduğunu söylüyorsa tabii ki kullanabiliriz. Yani vitamin, mineraller, protein tozları, onlar bunlar, bunların hepsi kullanılabilir şeyler. Bunlardaki hani insanlar, özellikle ebeveynler bu konuda çok, hani bana da bu konuda çok sorular geliyor. Bazı Arkadaşlarım kendi çocukları için bu konunun endişeli olup olmadığını soruyorlar. Aslında ana konu şu, yani bir tane çubuk krakerde, bir dondurmada ne kadar katkı maddesi varsa ve ne kadar zararlıysa kullandığınız paketlenmiş ürünlerin tamamı da aslında aynı zarar içeriyor. Şimdi bunlara zararsız demek mümkün değil. Ama yani bir çubuk krakere de zararsız diyemezsiniz o zaman. Ya da içtiğiniz bir asitli içeceğe de zararsız diyemezsiniz.
Ama hani bunu kendimizi daha iyi yapmak için zaten sağlık için alıyoruz ya, o yüzden bunun zararlı olması biraz daha sıkıntılı.
Yani şöyle, o açıdan baktığımızda zararlı değil. Sonuçta aldığınız bir peynir altı protein tozu. Peynir altı suyundan üretilmiş bir protein tozu. Bundaki tek konu paketlenmiş ve raf ömrünü uzun tutmak için kullanılan bir takım yardımcı maddeler. Yani bunun dışında bir zararı olduğunu gösteren bir çalışma veya bir kanıt yok. Aksine protein tozunun mide kanseri, bağırsak kanseri gibi bir takım olumsuz şeyleri de iyi geldiği ispatlanmış durumda.
Peki bunu diyelim ki ben kullanmaya karar verdim.
Hı.
Neye göre almalıyım? Kime danışmalıyım?
Hiç hareket bile etmiyor olsanız günlük kilogram başına 1 gram protein alma durumunuz var. Bu ne için gerekli? Saçınız için, cildiniz, tırnağınız, hücreleriniz, birçok onarım için gerekli. Ama siz bunun üzerinde bir şeyler yapıp ve vücudunuzda daha büyük bir tahribat yaratıyorsanız o oranda protein alımını arttırmalısınız. Ya da daha kaslı görünmek, daha yağsız görünmek istiyorsanız yine protein oranını birazcık arttırmalısınız. Bu da nasıl mümkün olabilir? Vücut tek seferde belirli bir oranda proteini sentezleyebildiği için ayrı ayrı zamanlarda ve sindirim hızına göre protein almanız gerekir. Siz günde, örnek veriyorum, 50 kilosunuz. Ve günde 1 gramdan 50 gram protein almanız gerekir. Bunu sizce alabiliyor musunuz? Yani siz söyleyin.
Sanmıyorum. Yani günü var, günü var. Ama her gün alıyorum diyemem.
Evet, yani sağlıklı olmak için işte her gün almak istiyorsanız böyle bir protein tozu takviyesi alabilirsiniz. Tabii ki yani şimdi bu Çiğdem Hanım için 50 kilo kolay. 100 kiloluk <laughs> 100 kiloluk birisini düşünün ve çok ağır spor yaptığını düşünün.
55 hocam.
Günde 150 gram protein almak, yani 5-6 öğünde ayrı ayrı 200'er gram bir işte tavuk, balık, yumurta bir şey yemek anlamına gelir ve bu devamlı. Her zaman, her gün. Bu tabii ki bazen işimizden de dolayı, ulaşabilirliğimizden de dolayı zor bir hal alabiliyor. O zaman da ne yapıyoruz? Arabamızda küçük bir ya shake bulunduruyoruz. Artık marketlerde her yerde satılıyor, küçük bir şey alıp o ihtiyacımızı oradan karşılamaya çalışıyoruz.
<laughs> Aklımızda olsun, evet.
Size de bunu tavsiye eder miyim? Ederim. Çünkü farklı düşünceler olmakla birlikte ben bunu sadece tecrübeye dayanarak söylüyorum. Yağ oranınızın azalmasını istiyorsanız yüksek protein almalısınız. Protein hücreyi sağlıklı ve güçlü tutar. Evet, belki erken yaşlandırdığına dair kanıtlar var ama sağlıklı ve güçlü Tutar yani.
Öyle mi? Sağlıklı, güçlü ama yaşlı.
Yani yaşlı, yani bunlar, yani bu çok kompleks ve bir çok değişken bir şey. Yani çok da aslında bizim doğru cevap verebileceğimiz bir şey değil. Genetik faktörleri düşünmememiz gerekir. Sizin dediğiniz gibi yüksek protein alırsam erken yaşlanırım demek doğru bir sonuç olmaz. Birçok değişken var, birçok farklılık var. Ama hani farklı bir konuya geçeceğim.
<laughs> Vallahi ben şu an çok kafam karıştı.
Tamam.
Yani tam böyle kullanayım, bak şöyleydim. Kullanmayayım, kullanayım, tamam mı? Tam böyle kullanayım olmuştum. Bu yaşlı dedin, yine böyle bir oldum.
Hı hı. Ama şöyle, tamam.
Nasıl, neremi yaşlandırıyor yani sonuçta?
Şöyle düşün, şöyle söyleyelim. Zaten işte vejeteryan, vegan konularının bir takım çıkma durumu da bu. Yani bir şey hayatta tamamen sağlıklı ya da tamamen zararlı denilen bir şey söz konusu değil. O yüzden birazcık ortada bir cevap verip bu tercihi insanların, kişilerin kendilerini bilerek ve bu konuyu öğrenerek kendilerini tercih etmesi gereken bir şey. Yani bu al sen bunu kullan demek ancak bir doktorun ilaç için söyleyebileceği bir şey olabilir. Ama bu bir gıda takviyesi. Yani şöyle, siz yumurta yiyor musunuz? Şimdi yumurta yediğinizde erken yaşlandırır mı sizi?
Ben zaten böyle bir bilgiden haberdar değildim.
Hayır. Yani örnek veriyorum yani.
<laughs> Şimdi oldum.
Yaşlandırır mı? Yani bilemeyiz.
Bilemeyiz.
Yani bu kişiden kişiye çok değişecek bir şey.
Bilemeyiz.
Yani ben sadece bir tane çalışmanın tek bir parçasını söyledim. Yani bu bir meta-analiz değil ya da bir genel bir çalışma değil. Siz tamamen uç olarak düşünüp vegan veya vejetaryen olmaya karar veriyorum derseniz buna da bir şey diyemem. Yani bu tamamen tercih meselesi.
Ben cevabımı aldım.
Nedir cevabınız? Ne yapacaksınız?
Kullanmayacağım.
Tamam. O zaman
<laughs> Benim için yaşlanma konusu çok kritik. <laughs> Biraz daha protein arttırırım beslenmemdeki. Hani bu şeyi bilmiyordum. İşte kilona göre protein al. Hani 1 kiloya 1 gram protein. Bu zamana kadar da hiç konuşmamışız seninle, çok ilginç. <laughs> Ama biraz arttırırım şimdi beslenmemdeki protein ama yine supplement almam diye düşünüyorum. Ama alanlara başarılar diliyorum.
hayır, şöyle, supplement bu konuyu erken yaşlandırır değil.
<laughs>
Proteinden bahsediyorum. Et, tavuk, yumurta, protein tozu fark etmeksizin. Yani sonuçta sizin, evet.
Ha, anladım. Çok et yersem de yine aynı şey. Yine protein.
Yani değişen bir şey yok.
Bak şimdi yine de <laughs>
Yani aksine protein, yani aynı bakın şunun gibi, yine konu dağılırsa lütfen susun.
Tamam.
Şöyle, devamlı protein tozu içerseniz protein tozu sindirimi kolay. Hiçbir şey yok. Hazır protein. Aslında vücudunuzun proses etmesi çok kolay ve hızla kana karışan bir şey.
Bu açıdan baktığınızda o zaman hep protein tozu içersiniz ama bu da bir takım organlarınızın tembelleşmesini sağlar. Yani yine iş dengeye geliyor. Her şeyi dengeli yapmanız gerek. Gerçekten ben yemek yemediğim zamanlarda bir ölçek protein tozu içiyorum. Bunda hiçbir sakınca yok. Ya da antrenman yapıyorum, sonrasında bir ölçek protein tozu içiyorum. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama siz beslenmeyi kenara bırakıp sadece bunu alarak ben yağlanmayayım falan derseniz bu o zaman benim görüşüm büyük bir hata olur.
Tamam. Bence cevabı aldık. Cevap denge. <laughs> Dengeyi koruyoruz hayatımızda. Kilomuza göre protein alıyoruz.
Kilomuza göre ve yaptığımız efora göre.
Ve yaptığımız efora göre egzersizimizi hiçbir zaman aksatmıyoruz. Bu şeyde konuşmadık bunu ama bu programda. Ama egzersizimizi de yapıyoruz değil mi hocam?
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Ona başka bir programda tekrar döneriz. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur ya da düzgün cevap verebilmişimdir.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, iyi günler.